Paramedik TV'ye hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuyu işleyeceğiz. Yaz sezonuna girmiş bulunmaktayız ve bir sürü alerjen vücudumuza temas ettiğinde ya da toksik maddelerini vücudumuza enjekte ettiğinde vücudumuza alerjik reaksiyonlar meydana geliyor. Eğer bu alerjik reaksiyonlar hafif ve orta olursa herhangi bir problem yaşamadan çok basit bir şekilde en yakın sağlık kuruluşuna giderek bunu çözüyoruz. Ama eğer bu alerjen sizin vücudunuzda ağır bir alerjik reaksiyon yaratırsa bu bir ölüm riski oluşturuyor. Nasıl ölüm riski oluşturuyor? O alerjik toksik madde ya da alerjen madde vücudumuza temas ettiği an itibariyle vücudumuzda çok ciddi bir ödem meydana geliyor. Özellikle soluk borumuzun olduğu yerin üst tarafında larynx diye dediğimiz bir bölüm var. O bölümde çok ciddi bir şişme ve nefes almada zorluk, devamında da solunum durması gibi tablolar karşımıza çıkıp hayatımızı kaybedebiliyoruz. Deniz ürünleri yediğimizde karşımıza çıkabilir. Deniz canlıları soktuğunda karşımıza çıkabilir. Tüylü bitkiler, şeftaliden çileğe kadar bunları yediğimizde bu toksik madde karşımızda bu problemi yaratabilir. Bal arısı, eşek arısı, akrep, örümcek, çıyan gibi hayvanların vücudumuza temas sonrasında yine bu durumla karşı karşıya kalabiliriz. Bunun dışında ilaçları kullandığımızda bu toksik maddeler bize zarar verebilir. Yani başınız ağrıyordur, bir tablet alırsınız, onu ilk kez kullanmışsınızdır, o alerjik reaksiyonla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir antibiyotiğe karşı bu tablo gelişebilir. Ya da tüye ya da herhangi bir gıda boyasına ya da yediğiniz bir gıdanın içindeki maddeye karşı bu alerjik reaksiyonları görebiliriz. İşte bu alerjik tablo ağır bir boyutta seyrederse boğaz bölgemizde, gırtlak dediğimiz yerin olduğu bölgede bir şişme meydana gelir ve bu şişme nefes alma işlevinizi ortadan kaldırır ve solunumunuz durur. Solunum durduktan sonra kalp durur ve hayatınızı kaybedersiniz. Ne yazık ki ülkemizde her yıl birçok vatandaşımızı bu nedenden dolayı kaybediyoruz. İşte dünyada yıllardır bunun çözümü için kullanılan bir otoenjektör var. Bu otoenjektörün adı EpiPen. EpiPen dünyada alerjik reaksiyonu olan ve ağır tablolar yaratan insanların çantalarında taşımaları için doktorları tarafından reçete edilerek yazılan ve bu kişilere de çok basit bir eğitimle öğretilen Olur da o maddeye temas eder, nefes almakta zorluk yaşar, boğazında bir karıncalanma, midesinde bir yanma, vücudunda şişmeler meydana geldiğinde hemen kullanması için dizayn edilmiş müthiş bir ilaç bu. Otoenjektör. Kişi kendine bunu uyguluyor. Çünkü ona maruz kaldığında belli bir süresi var solunumu durmadan önce. İşte o vakit alıyor epipeni ve kendine yapıyor. Yıllarca ülkemizde bulunan hastalar da ne yazık ki yurt dışından bu ilacı getirerek kullanmaya çalışıyorlardı. Fakat ülkemizde bir ilaç firması çok güzel bir hamle yaparak Penepin adını verdiğimiz müthiş bir otoenjektör üretti. Bu otoenjektörlerin içerisinde adrenalin var. Bakın şu şekilde. Hem çocuklar için olan versiyonu var hem de yetişkinler için olan versiyonu var. Doktorunuza gittiğinizde doktorunuz bu reçetelendirmeyi yaparsa %80'ini kamu kurumunuz, sigortanız ödüyor. Kalan %20'lik farkı da siz ödeyerek buna sahip oluyorsunuz. Bu çok önemli bir nokta ve yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Böylece olay yerine ambulans ekibi gelinceye kadar ya da siz sağlık kuruluşuna gidinceye kadar çantanızda 2 adet bulunan bu penepini kendinize yaparak hayatta kalabiliyorsunuz. Oldukça önemli. Ya da çocuğunuzun başına bir şey geldiğinde elinizde bu oluyor ve çocuk dozu olduğu için çocuğunuza yapabiliyorsunuz. Aksi halde ne yazık ki bu ilaca ihtiyaç duymanız lazım. Bu ilaç kullanımı hazır değil. Bakın bir ampul, bunu kıracağız. Enjektörü hazırlayacağız. Enjektöre çekeceğiz. Dozunu ayarlayacağız ve öyle yapacağız. İşte burada kaybedilen bu zamanda hasta hayatını yitirebilir. Bu sebepten dolayı kesinlikle ama kesinlikle bunun içinde bulunan adrenalinin bir otomatik enjektörün içinde olması lazım. Yani biz yapmamalıyız. Biz sadece şunu yapmalıyız. Bakın 3 talimat. Kapağı çıkar. Görüyorsunuz. Arkasındaki yeşil olan bariyeri çıkar ve kendine yap. Talimatlar sıralı bir şekilde ilerliyor. Çok basit. Alıyorsunuz bunu ve bacağınızda uygun olan yere yapıyorsunuz ve 10 saniye boyunca basılı tutuyorsunuz. İşte içinde bulunan ilacı otomatik olarak vücudunuza enjekte ediyor ve o alerjik maddenin sizin vücudunuzda yaratacağı hayati risk oluşturacak bütün etkilerini ortadan kaldırıyor. Bu sebepten dolayı bu otoenjektörleri çok ciddi alerjik reaksiyon geçirme potansiyeline sahip olan herkesin kesinlikle ama kesinlikle yanında bulundurması çok ama çok şart. Hatta sadece kişilerin değil, yat turu yapan teknelerin, Arazide safari yapan bütün kurumların, otellerin, sağlık kuruluşlarının küçük revirlerinin, otellerde bulunan revirlerinin, onun dışında AVM'lerin, çok fazla insanın bir arada bulunduğu konser ya da parti ya da eğlence sektöründe yer alan kurumların bu otoenjektörleri muhakkak bulundurması şart. Neden şart? Çünkü bu hazır ve siz alerjik reaksiyonda bunu yaptığınızda hayat kurtarıyor. İşte bu otoenjektörler reçete edildikten sonra kişiler bireysel olarak bunu bulundururken sağlık personeli olan kurumlar da satın alıp revirlerinde tutarsa ilgili sağlık personelleri o alerjik reaksiyonla az önce söylediğim bütün lokasyonlarda rahatlıkla bunu kullanabilir. Ha ya ben vatandaşım, evime satın alayım koyayım, olur da bir alerjik reaksiyon olursa bunu yapayım mı önermiyoruz. Ya bir sağlık personeli kullanacak bunu ya da alerjik reaksiyonu olan kişi kendine kullanacak bunu. Bu yüzden tanımlanması ve eğitimini alması oldukça önemlidir arkadaşlar. Bu sebepten dolayı penepini muhakkak bulundurun. Doktorunuza benim arı sokmasına karşı alerjim var, bir kere ölümden döndüm, artık bu tanımlı, lütfen bana bunu reçete edin dediğinizde size reçete eder. Gidersiniz eczaneden o reçetenizle bu ilacı alırsınız. Ha ben bunu direkt almak istiyorum derseniz yaklaşık 1800 ile 2500 TL arasında bir fiyatı var. 2 adet olarak geliyor ve birinciyi kullanıyorsunuz. 3-5 dakika sonra işe yaramazsa ikinciyi kullanıyorsunuz ve hayatta kalma ihtimaliniz olağanüstü yüksek seviyeye geliyor. Bu yüzden arı sokarak çok yakın bir akrabasını kaybetmiş biri olarak söylüyorum. Muhakkak yanınızda bu penepinleri bulundurmanızı şiddetle öneriyorum. %100 yerli bir ürün ve içinde adrenalin var. Hayat kurtarıcı bir ilaç. Otoenjektör hazır. Siz bir şey yapmıyorsunuz ve uyguluyorsunuz. Peki öğrendik. Alerjimiz var. Gittik doktorumuza söyledik. Doktorumuz reçete etti. Aldık penepini. Artık elimizde, koyduk çantamıza. Ne kadar süreyle kullanabiliyoruz? Bunun ömrü 2 yıl. 2 yıl boyunca siz penepini rahatlıkla kullanabilirsiniz. 2 yıl boyunca kullanmadıysanız ne mutlu size. Demek ki alerjen bir maddeye temas etmediniz. Ama olur da 2 yıl sonra son kullanma tarihi geçerse hem ilaç firmasıyla irtibat kurabilirsiniz, hem doktorunuzla irtibat kurabilirsiniz ve yenilenmesini sağlayabilirsiniz. Unutmayın ki o alerjen sizin vücudunuza her an temas edebilir. Bu sebepten dolayı muhakkak bunu yanınızda taşımanız önemli. Bunlar Penepin'in yeni versiyonları, çok daha kaliteli ve mükemmel hale gelmiş. Bunlar da eski versiyonlarıydı. Eğer olur da bunlara denk gelirseniz bu da aynı mantıkla kullanılıyor. Birazdan anlatacağım nasıl uygulayacağız bunu. Çok basit ve oldukça kolay bir uygulama çünkü rahatlıkla yapabileceğiniz bir işlev. Şimdi Ama önce işin zor kısmına gelelim. Bakın ben burada sizin karşınızda hayvan teması ya da işte bir tüylü gıda ya da bir ilaç, hiç fark etmez. Ve nefes almakta zorluk çekmeye başladınız. Vücudunuzda şişmeler meydana geldi. Mideniz yanıyor, boğazınızda bir gıcık var. Nefes almakta zorlanıyorsunuz ve vücudunuzda bulunan oksijen oranı gittikçe düşüyor. Siz bir sağlık kuruluşuna ulaşırsanız, ulaşana kadar zaten probleminiz var. Ama diyelim ki ulaştınız. Oradaki sağlık personeli ne yapıyor biliyor musunuz? Çantasını açıyor. Çantasından önce bir tane enjektörü buluyor. Bakın bu enjektörü böyle bulmak yetmiyor. Bunu açacağız. Açıyorum bakın. Sonra burada enjektörün kendisi var. Bir de enjektörün iğne ucu var. Bunu buraya takacak bakın. Taktı. Bitmedi daha. Burada adrenalin dediğimiz bir ilaç ampul formunda var. Bunu şöyle yapacak, kıracak bunu sonra. Bakın kırdı. Bakın kırdı. Şimdi kırması da yetmeyecek. Alacak bunu, bu ilacı enjektöre çekecek. Ne kadarını çekecek? Yarısını. Çünkü bu 1 miligram 0,5'ini çekmesi lazım. Bakın hemen çekiyorum ben. Çekti. Çekti, yarısını çekti. Şimdi yine bitmedi. Hala yapamaz size. Havasını çıkarması gerekiyor. Bakın kaybettiğim zamana bakın lütfen. Evet, şimdi havasını çıkardı. Kontrol etti. Evet, 0,5 miligram artık bunu yapacak size. Şu an hazırladı. Bakın daha yeni hazırladı ve ne yapacak? Vücudunuza uygun bir yeri bulacak. İşte şuradaki omuz kasınız olabilir. Bacağınızın orta dış yandaki kası olabilir. Oraya alacak ve bunu yapacak. Düşünün, bu kadar zamana ihtiyacımız var. Ve bu zaman oldukça uzun bir zaman. Zaten sağlık kuruluşuna gitmekte bir zaman kaybı. Ne oluyor? Doğal olarak sizin o harcadığınız vakitte solunumunuzun durması an meselesi ve hayatınızı kaybedersiniz. Solunumunuz durduktan sonra solunum mekanizmanızda artık oksijen olmayacağı için bir süre sonra kalp de duracak ve ne yazık ki hayatınızı kaybedeceksiniz. Tekrarlıyorum, her yıl birçok vatandaşımızı bu sebepten dolayı kaybediyoruz. Ama duyarlı olursanız, alerjen maddeye temasınız olduktan sonra o alerjiyi tanımlarsanız, doktorunuza başvurursanız ya da kendiniz o alerjeni tanımladıktan sonra eczaneden penepini talep ederseniz, penepin çantanızda ya, alerjen maddeye temas edin. Bir arı geldi, soktu sizi, arıya karşı da alerjiniz var. Bakın hareketi gösteriyorum. Arkasında bütün aşamalar yazıyor. Bakın bir numara yazıyor burada. Bir numara bakın. Bir numara. Kapağı çıkar. Çıkardım bakın. Steril bu. 2. Bakın 2 yazıyor burada, görüyorsunuz. Arkadaki yeşil kapağı çıkardım. Gördünüz. Şimdi hemen şöyle çok hafif ayağa kalkayım. Bakın bacağımın şurası. Şurası dış kısmı. Hemen tutuyorum şöyle. Bakın şu şekilde. Geliyorum ve bastırıyorum. Kaç saniye? 10 saniye. 10 saniye boyunca bastırıyorum.
Evet, şu an 10 saniye doldu. Artık ilaç vücuduma zerk edildi. Yani vücudumda kasımın içine girdi. Kasımın içine girer girmez adrenalin o kadar hızlı emilen bir ilaç ki arkadaşlar, çok çabuk bir şekilde dolaşıma geçiyor. Hemen akciğerimizde problem yaşayan her bir hava keseciğini genişletiyor. Arkasından ödem olan bölgedeki ödemin hemen durmasını ve azalmasını sağlıyor. Kalbimizin pompalama gücü düşmüştü. O pompalama gücünü hızlıca güçlendirip daha da hızlı bir şekilde beynimize ve hayati organlarımıza kan yollamayı sağlıyor. En önemlisi ne biliyor musunuz? Bütün bunları yaparken vücudumuzda bulunan damarların da büzülmesini sağlayarak çok hızlı bir şekilde sizde oluşan o şok tablosunu, kötü duruma giden o olumsuz tabloyu, organların yetmezliğe doğru gittiği tabloyu düzeltiyor. İşte Penepin böyle mükemmel bir ilaç arkadaşlar. Otoenjektördür. Siz hiçbir şekilde ilacı çekmediniz, ilacın havasını çıkarmadınız. Bunların tümü bu görmüş olduğunuz mekanizmanın içerisinde hazır. Aldınız ve bacağınızın dış kısmına bunu yaptınız. Orta üst dış kısma yapıyoruz. Hemen kalça hizamızda bulunan yer. Birazcık daha tanımlamak için ayağa kalkıyorum. Bakın ön taraf değil. Şöyle yan taraf, hemen üst bölüm aldım ve buraya yaptım. 10 saniyede basılı tuttum ve 10 saniye sonra artık ilaç vücuduma girdi. Hemen çok hızlı tabloyu düzeltiyor ve hayatta kalıyoruz. İşte bu yüzden çok önemli. Ha 3 dakika geçti. Biraz iyi oldunuz ama hala iyi değilsiniz. Hemen iki tane aynı anda veriliyor demiştim size. İkinciyi alacağız ve ikinciyi de bu sefer bu tarafa yapmıştık ya, diğer tarafa aynı şekilde yaparak hayatta kalmamız için bütün adımları yapacağız. Lütfen eğer alerjik bir durumunuz varsa ve bu sizde ağır bir tablo yaratıyorsa ya da orta kötü bir tablo yaratıyorsa lütfen doktorunuza başvurun ve Penepin'i alarak elinizde bulundurun. Şu görmüş olduğunuz oto enjektörün içerisinde 0.3 miligram adrenalin var ve bu adrenalin sizin hayatta kalmanız için yeterli. Aynı şekilde ikincide de var. Müthiş bir etkiyle hayatta kalmanızı sağlıyor ve gerçekten ülkemizde sadece bunu bu risk grubunda bulunan hastalara verirsek sağ kalım üzerine çok fazla katkı sağlayacak. Unutmayın ki ambulansı çağırdığınızda ambulansın sizin yanınıza gelme süresi 10 dakika. Minimum 10 dakika. Arazideyseniz bu süre daha da artacaktır. Düşünün ki siz kendi imkanınızla bir sağlık kuruluşuna giderseniz ulaşım süreniz gene 10 dakikanın altında olmayacaktır. En önemliyi söylüyorum burada size. Bu da çok önemli. Her adım attığınızda Alerjik tablonuz sizi çok daha kötü bir konuma getirecek ve hayati fonksiyonlarınız daha hızlı probleme dönüşecek. O toksik madde sizi daha da sıkıntıya sokacak ya da o ilaç daha hızlı emilecek, daha da problem yaratacak ya da o gıdanın içindeki etken madde sizi daha da probleme dönüştürecek. Bu yüzden lütfen alerjiniz varsa ve tanımladıysanız doktorunuzla görüşerek ya da bir eczaneye giderek Penepin'i yanınızda bulundurun ve ayırmayın. Hayatta kalmanız için buna ihtiyacınız var.